Dünyanın en iyi, en mükemmel, en iyi ve en mükemmel YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün çok kolay ve çok hızlı bir şekilde nasıl ustalık kasabilirsiniz bununla ilgili bir video çekeceğimi söylemiştim. Ama bu videoya başlamadan önce söylemek istediğim bir şey var. Eğer bu video bir önceki ustalık videosu gibi 500 like gelirse çok kısa bir sürede tabii ki daha detaylı, daha uzun ve daha kolay, daha iyi taktiklerle ustalık kasabileceğiniz bir video çekebilirim. Öncelikle bu videoya hesaplaşma oynayarak başlayacağım. Yani şu an hesaplaşma oynayarak videoya başlıyorum. Çünkü hesaplaşmada dördüncü olduğumuz zaman vermesi gereken ustalık puanını veriyor. Ve bence buna bir düzenleme gelmeli. Çünkü birinci olan oyuncu dördüncü olan oyuncuyla aynı ustalık puanını alıyor. Tabi ustalık puanları çok önemli değil. Yani birinci ile dördüncü aynı almış falan, bunlar problem değil. Nasıl olsa elbette bir gün yani oyuncular elbette bir gün bütün ustalıkları toplayıp karakterleri yapacaklar. Ben cümle kuramadım. Crow yüzünden cümle kuramadım şu an. Hain Crow. Gel ve kaderinle yüzleş. Seni kaderinle yüzleştireceğim. Yalnız bana mı öyle geliyor yoksa ben ne zaman maça girsem hesaplaşmada bir yerlerden birileri uçarak kaçarak bana saldırmaya geliyorlar. Yani tek oyuncu ben değilim Chester. Bu arada bu kostümü siz seçmiştiniz. Bu yüzden çok teşekkür ederim. Muhtemelen ben bu kostümü almazdım. Ama gerçekten çok güzel bir kostüm. Çok beğendim. Ama beğenmemin sebebi bana takipçilerimin önermiş olması. Yani takipçilerimin önermiş olduğu bir kostüm olmasaydı bu kadar beğenmezdim. Şu an 5. sıradayım. Oyunda 5 oyuncu var. Ve bir kişi daha düştüğünde ben direkt zehrin içine doğru gideceğim. Ve dördüncü olacağım. Tabii şu an neden dördüncü oluyorum, neden kupa kasmıyorum bunun yanında diye düşünürseniz, kupa kasarak ustalık kasmak çok zor. Yani ikisini birden yapmaya çalışırsanız çok zorlanıyorsunuz. Eksi yediğiniz zaman ustalık almıyorsunuz ama kupanız gidiyor. Bu yüzden çok çok sinirlerimi bozuyor bu durum benim. Yani ikimiz de savaşıyoruz ama disi ben yiyorum. Niye disi ben yiyorum? Eve. Çok kötü konumda kaldım. Ben çok kötü konumda kaldım. Beşinci nerede? Bu arada beşinci hiç kendini göstermiyor. Bir de aksesuar basacağım. Zor durumda kalırsam diye. Bir kişi daha düştü. Ben şu an hemen zehre gidiyorum. Ben düşmeden, ben ölmeden bir kişi daha düştü ve üçüncü oldum şu an. Bu arada yanlış hatırlamıyorsam ustalık bonusu etkinliği vardı ve bugün bitmiş olması lazım. Ama bir sonraki ustalık bonusu etkinliği geldiği zaman direkt bunun videosunu yapıp size de hatırlatabilirim. Çünkü o olduğu zaman, o etkinlik olduğu zaman ekstradan 30 ustalık puanı daha veriyor ve çok hızlı kasılıyor.
Ustalık kasan oyuncular için önerebileceğim en iyi taktik bütün oyunculuğunuzu konuşturarak üçlü mod oynamak. Çünkü yıldız oyuncu olursanız ekstra bir puan alıyorsunuz ve bu ekstra puan diğer oyunculardan yukarı taşıyor sizi. Yani herkesten daha önce kazanabiliyorsunuz. Şu an inanılmaz bir şekilde oto basmayı reddediyorum. Bu arada daha önceden çekmiş olduğum bir videoyu seri haline getireceğim. Bunu da söylemek istiyorum ama ne olduğunu söylemeyeceğim. Çünkü bir tane YouTube kanalı var. Artık benim bütün videolarımı izliyor mu, izlemiyor mu bilmiyorum. Yani günahını da almak istemiyorum ama ben bir videomda ne zaman ben şöyle bir video çekeceğim desem akşam onun kanalında görüyorum ben bu videoyu. Ya da bir gün sonra ya da iki gün sonra. Çok ilginç ve çok sinirlerim bozuluyor bu duruma. Çünkü yani ben yapmış olsam ben ondan sonra yapmış olacağım için ben çalmış olacağım bu içeriği. Yani bana böyle diyecekler. O yüzden yapamıyorum da bir daha onun yaptığı içerikleri. Böyle mal gibi kalıyorum öyle. Her neyse, şu an yıldız oyuncu olamadım. Tara son anda ultilerini atarak yıldız oyuncu oldu. Bu yüzden olamadım. Bu arada arkadaşlar Supercell'in vermiş olduğu her özellik bizden aslında aldığı bir özellik oluyor. Yani ustalık bonusu etkinliği diye bir şey geldi oyuna ve ustalık bonusu etkinliğinden sonra verdiği ustalıklar azaldı resmen. Normalde 40 ustalık vermiyordu. Daha fazla ustalık veriyordu. 55 ustalık veriyordu. Şimdi 40 ustalık veriyor. Tabi bunlar çok önemli detaylar değilmiş gibi geliyor. Bu arada ben düştüm ve düştüm yani bu kadar. Boşu boşuna uzatmaya gerek yok. Sadece Nani'yi ne zaman sıkıştıracaklar diye bekliyordum. Her neyse arkadaşlar, şimdi 40 puanla 50 puan arasında bir fark yokmuş gibi geliyor. Ama eğer 10 maç kazanırsanız, 10 maç kazandığınız zaman ya da 100 maç kazandığınız zaman 5000 ustalık puanı almak yerine 4500 ustalık puanı alıyorsunuz ve arada 20 maç var. Yani sizden 5 puan değil 20 maç almış oluyor. Yani bu çok çok büyük bir şey bu. Hani belki 2 günde yapabileceğiniz bir karakteri artık 5 günde yapabilecek duruma geliyorsunuz. Çünkü gün içerisinde kazanabileceğiniz ustalık puanlarının da bir sınırı var ve bu bende her zaman doluyor. Ben oyunu çok fazla oynuyorum. Çok fazla oynadığım için farklı farklı karakterlerle de oynuyorum. Şöyle bir yılan yaptım orada. Hani bir tuzak kurdum gelirse diye ama onu da ıskaladım. Yalnız Nani bütün atışlarını vuruyor resmen. Bu arada yakında yani Ağustos ayı boyunca o kadar çok video atacağım ki 120 tane video atacağım. Ağustos bittiğinde son videom da şu olacak. Bu benim bu ayki 120. videom diye. O yüzden eğer abone değilseniz bana abone olarak beni çok mutlu edersiniz. Ben gelişmek istiyorum. YouTube'da gelişmeye çalışıyorum. Umarım içeriklerimi beğeniyorsunuzdur. Zorlamıyorum ama beğeniyorsanız, abone olursanız beni de çok mutlu edersiniz.
Bunu hiç beklemiyordum. Süper Ender. Bir kere daha artar mısın? Bir kere daha. Bir kere daha. Sadece bir tane kostüm istiyorum, tamam mı? Sadece bir tane kostüm. Özel bir şey olmasına gerek yok. Sadece bana star hediyesinden bir tane kostüm çıktı demek istiyorum. Lütfen bir kostüm ver. Son olarak bu videoda çift hesaplaşma oynamak istiyorum. Yani en azından çift hesaplaşmada da ne kadar kazanıldığını görmenizi istiyorum. Birlikte görmek istiyorum. Bu arada yüke yaklaşamıyorum çünkü Edgar üzerime atlayacak. Muhtemelen aksesuarını çoktan basmıştır bile. Yani çok stratejik davranıyorum. Normalde bu kupada böyle oyunculuklar görmüyorum ama buradan gitmemiz gerekiyor. Çünkü Stu da bizi darlamaya başladı. Bir tane vurabilirsem en azından ulti doldurmaya çalışıyorum ki Edgar üzerime atlarsa Nita'ya yakın oynayacağım. Nita da Edgar'a vururken ben de Edgar'a vururken bir yandan da ultimi kullanıp canımı doldurursam hayatta kalabilirim. Yani ben bu kadar hesap yapıyorum Edgar'a karşı oynarken. Yani gerçekten ya yanımda Nita yerine başka biri olsaydı şu an kesinlikle çoktan Edgar'ı eritmiştim. Çünkü şu an oynayamıyorum, hani çok rahat değilim. Nita da alamaya fail attım. Nita da alamayabilir Edgar'ı. Son bir maça girdim. Az önceki maçı kaybettiğim için en azından bir tane maç kazanayım diye son bir maça girdim. Bu arada Maisie herhalde interneti kötü. Umarım kimse onu kesmeden ya da alan daralmadan interneti düzelir. Çünkü tek başıma oynamak çok zor. Her yerde Edgar, her yerde Cordelius, her yerde oynaması zor karakterler. Bu arada mükemmel aim alıyorum şu an. Mükemmel aim alıyorum. Byron oynamaya elim çok alıştı. Çünkü son 2-3 gündür sadece Byron oynuyorum. Byron'ı 700 kupadan düştüm. Tekrar kasarım diye oynamaya başladım. Bir türlü kasamadım. Ama şöyle bir durum var. Ben hem random hem de tek hesaplaşma oynayarak Byron'ı 890 kupalara kadar çıkarmıştım. Şimdi bir türlü kasamıyorum. Yalnız bizim Maisie bot bu arada. İnternete gitmiş ve şu an bot Maisie'nin yerine oynuyor. Maisie'yi canlıyorum. Ultisini tutuyor ama hem Maisie'ye vurup hem de mükemmel bir atış. Mükemmel bir atış. Bir tane daha vurabilir miyim? Bir tane daha vurdum. Bir tane daha vursam. Bir tane de boya vurdum. O mayın, orada mayın yoktu ama canla mükemmel zamanlama çok kötü.
Gerçi oradan kurtulsaydım da 11 tane yükü var. Nasıl alacağım? Bazen oyun oynarken çok heyecanlanıyorum. Çok heyecanlandığım için böyle adamların yüküne bile bakmadığım zaman oluyor. Yani sonra bir bakıyorum, maçlarımı izliyorum. Maçlarımı izlerken bir de bakıyorum enteresan şeyler olmuş maçta. Bu arada son olarak videonun sonuna geldim. Önerebileceğim tek şey üçlü modlar oynamak. Özellikle hızlı biten üçlü modlar oynamak. Bunlardan bir tanesi Soygun. Soygun şu anda yok ama siz bu videoyu izlerken Soygun da oyuna gelmiş olacak. Soygun dışında tek hesaplaşmada dördüncü olmaya çalışarak kasabilirsiniz. Ama şöyle de bir şey var. Kupanız ne kadar yüksek olursa ustalık puanını da o kadar yüksek verir. Bu videoda bu kadardı canlarım. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve son olarak bu videoya dediğim gibi 500 like gelirse daha uzun ve detaylı bir video çekeceğim.